Mutlu yaşamın sırrı. Birçok arkadaşım bana nasıl her zaman mutlu olduğumu soruyor. Hepsine söylüyorum. Hayatım 3 görevden ibaret. Siz de benimserseniz etkisini ilk günden itibaren göreceksiniz. İnlemeyin, şikayet etmeyin, yargılamayın. Senin de denemeni öneririm. Başkalarını eleştirmek, şikayet etmek ve yargılamakla ne kadar büyük bir enerji kaybediyoruz. Bugün başlayalım negatif kelimelerin orucuna. Yani olumsuz konuşmayalım. Gördüğümüz veya duyduğumuz her şeyi kendimize hızlıca anlatalım. Bunun 5 faydası nedir? Ve bunu söylediğimiz andan itibaren odak noktamız bu konunun iyilikleri ve pozitif yanları üzerinde olduğunu görüyoruz. Ve bakış açımızın dışında kötü diye bir şey olmadığını görüyoruz. Bugünden tekrarlayın. Her daim göklerin ve yerlerin kapı ve duvarlarından bana mutluluk ve zenginlik yağıyor. Bugünden tekrarlayın. Her daim göklerin ve yerlerin kapı ve duvarlarından bana mutluluk ve zenginlik yağıyor. Bana bolluk ve bereket getiriyor. Bana enerji veriyor. Bana sevgi getiriyor. Bana ışık getiriyor. Bana sağlık getiriyor. Allah'ım sana teşekkür ediyorum. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.